Selamünaleyküm dostlar. Evet, Mutlu Kent'te Gebze Mezarlığı'ndayım şu anda. Şöyle babamı ziyarete geldim. Cuma e, saati şu anda. Bir Kur'an sesi geliyor, çok güzel. Me, e, herhalde kabristanın mezarlığı şey, camisinden. Şöyle babacığımın e, çiçeklerini soranlar oldu. Dondular mı, ettiler mi, ne durumda diye. Tabii ki yağmur yağdı, biraz topraklar kayıyor. Tam oturmadıktan sonra tabii köklü bir şey olmaz ama yine de boş kalmasın diye böyle çiçekler ekiyoruz. Şimdi neler ektik? Mesela kış çiçekleri arkadaşlar. Ee, önce hercailer ekmiştim ben. Şöyle bakın, devam ediyorlar çiçeklerini açmaya. Hercai zaten dayanıklı türdür. Böyle e, şöyle ekmiştim. E, yani onlar gitmez. Burada burası yüksek kesim aslında Bayramoğlu'na göre e, daha yüksek. Burada kar yağar mesela, başka yerde yağmayabilir. Ben şimdi şu çuhalar, ondan sonra da çuha ekmiştim. E, çuhalar da dayanıklı. Şöyle bakın, üzerlerine kar yağdı bunların. E, don yaptı mesela. E, şöyle az önce şöyle budadım. Şuradakini budamadım, göstereceğim budarken. Şöyle e, şu köşeye atayım, kurusunlar. Orada toprak olur zaten. E, onu da budayacağım. Bunları budadım arkadaşlar. Bir taraftan da yeniden şöyle tomurcuklar vermeye devam ediyor. Bakın. Şöyle bol bol tomurcukta bunlar e, epey bir süre devam eder. Çuhalar serin iklim aslında severler. Genelde halk arasında şey diyorlar, e, mart çiçeği derler. Fındıklıklarda var bizim. E, mesela yazın hiç görmezsiniz, bilemezsiniz. Baharda çıkarlar. Kışın böyle çıkar. Baharda çiçek açarlar. Tabii bunlar sera üretimi. Böyle kabirde de çok konuşmak istemiyorum ama şöyle bilgi vermek amacıyla babacığımın kabrinden şöyle çuhaların çiçeklerini göstereyim. Bakın tomurcuktalar ve bugün de bu aslan ağzını getirdim. Aslan ağzı da dayanıklıdır arkadaşlar. Dayanıklı türlerdendir. Böyle bir tane getirdim, buraya diktim. Ezan çiçekleri falan var burada. Başka türler var. Onlar zamanla şey yapacak. Bir de gübre getireceğim. Şimdi şunu budayım. Burada nergisler var. Bunlar tabii ki şimdi soldular. Çok güzel açtı çiçeklerini. Soldular. Böyle ara ara yerlere de dikmiştim. Şöyle e, bu peri yeşim <laughs> belki olur dedim ama yine canlanabilir. Şöyle arkadaşlar, şöyle buduyorum. Çok güzel Kur'an okunuyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Ve aleykümselam. Aa! <laughs> Ay, kimden geldin?
Çiçek mi diktin?
Ablam geldi bu arada. Şöyle alayım. YouTube için çekiyorum. Eniştem de geliyor. Hoş geldiniz ya. Ne iyi ettiniz. Evet, böyle bir sürpriz oldu. İyi oldu. Şöyle soranlar oldu çiçekleri ne oldu, dondu mu, etti mi diye de dayanıklı. Ben onun için videoda alayım dedim. Bakın şöyle bol bol da tomurcuk vermişler. Evet, böyle. Çok da güzel Kur'an okunuyor. Böyle işte akrabalarım. Dur göstereyim bari dur. Arkadaşlar mesela burada altı, altı kardeş hepsi. E, en büyük amcam galiba Talip amcam. Evet, en Hasan amcam mıydı yoksa? Dur, otuz dört doğumlu. Arkadaşlar ta, en büyük amcam. Ondan sonraki değil bu. Abbas amcam eşi, amcamın eşi. Ee, diğer amcamın eşi çok daha önce vefat etti. Başka yere e, gömüldü. E, burada yine iki amcamın çocukları Down sendromluydu ama bayağı altmış yaşını geçti yani. Onun kabri. Şöyle diğer amcalarımı göstereyim. Şöyle Kazım amcam, bir annemle işte amcamın eşi hayatta şu anda. Diğerleri hepsi vefat etti. Ve e, halam var. Halam da burada. Ve burada yazıları ters arka tarafa koymuşlar ama bu da e, en büyük amcamdan bir küçüğü Hasan amcam ve Nazmiye yengem. Onların kabirleri. Şöyle. Burası e, zamanında burayı almışlardı hepsi birlikte. Böyle e, vefat eden tabii gömülüyor. E, yengem kanser e, olmuştu. E, kırk üç doğumlu diyor. on ikide öldü. iki bin on ikide ve ye, e, amcam da iki bin yirmi dörtte vefat etti. Babamdan babamdan e, e, ölümü sekizinci ay diyor. Babam Ekim'in yedisinde öldü. Yani iki ay gibi bir şey var aralarında. Hüseyin amcam, en küçük amcam aslında bu. Babamla arası çok yok ama en küçüğü o. Böyle işte kimin ne zaman vefat edeceğini bilemezsiniz. Rabbim hayatı bir imtihan olarak verdi herkese, hepimize. Kimi hastalıklarla, kimi ani kazalarla, kimisi işte ömrü. Ne kadar uzun yaşa da, yaşasa da arkadaşlar, yani gerçekten ayrılık zor. Yani Ben de geldim. Önce okudum Yasin falan. Şimdi eniştem okuyor. Şöyle azıcık bir bakın. Yani kabire ne ekilir derken yer örtücü türler çok örtüyor, şey yapıyorlar. Mesela kaz ayağı bak şöyle gördüğünüz veya buz çiçekleri olabiliyor. Buz çiçeği hani mezembriyantemum falan var ya. Şöyle taşlar bir hatıra kalsın. Ee, amcam
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
yirmi bir. En büyüğü herhalde bu amcam. Evet, Hasan amcam.
ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Bu da açılmış.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah kabul etsin. Ben okudum hepsini. Yasin, Tebareke, Amme, Cuma sureleri falan. Allah'ım kabul etsin. İnşallah Rabbim mekanlarını cennet etsin. Evet, e, burada bir aile kabristanlığı. Evet, bunu da, bu da acem halısı arkadaşlar. Bakın yer örtücü olduğu için e, açtığı zaman çok güzel oluyor. Ama hani her zaman e, çiçek açan olmaz. Mesela şunlar da mezarlık çiçeği diyorlar. Hemen göstereyim. Ee, Selamun aleyküm ey ehli kubur. Böyle kabristana gelindiği zaman bu şekilde selam vermek gerekiyor. Onlar alırlarmış. Allah'ım affeylesin, mağfiret eylesin inşallah. Mesela süsenler genelde mor. Tabii birçok rengi var. Biz edinmeye çalışıyoruz merak ettiğimiz için arkadaşlar. Şurada neyi fark ettim? Şura Nur iki bin beş iki bin on bir. beş altı yaşında. Ah yavrum ya. Çok üzülüyorum böyle küçük. Ee, işte bakın burada bayağı bir kaplamış mesela e, kaz ayağı çiçeği. Bunlar e, yaz başında çok güzel açarlar. Kocaman kocaman çiçekleri. Ama hani her zaman çiçek açan çiçe şey yoktur. Evet arkadaşlar, akrabalardan aslında bu, burası da Dedeoğlu mezarlığı. Ee, halamın eşiydi Behzat Dede, o da orada. Burada şey var. Gebze'nin ilk şehidi Numan Dede. Onu göstereceğim şimdi. Gebze'nin ilk şehidi. Evet. Behzat e, dayının torunuydu. Şöyle e, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluydu. bin dokuz yüz seksen dokuzda teröristlere karşı çok cesurca savaşıp savaşırken şehit düştü. Rabbim ruhunu şad etsin İnşallah. Evet, o şehitlerimizin sayesinde bizler böyle huzur içinde yaşıyoruz.
Evet, burada da yine e, halamın kızıdır. Yeni vefat etti. Babamdan bir müddet önceydi. Az bir zaman önceydi. dokuzuncu ay. Evet. Babam Ekim, e, Ekim'de vefat etti. Bir ay önce vefat etti. E, gençti ya. Ama kanserdi galiba. Böyle yine halamın kızları falan var burada. Behzat dede dediğimiz ise halamın eşiydi. Şöyle bakın, sedum türleri var. Dayanıklı bunlar. Dam koruğu falan e, türleri. Burada şey koymuşlar, dayanmış, ilginç bakın. Sukulent. Aynı safalar. Böyle ağaç mekruhtur mu? Ağaç dikmek doğru değildir aslında. Çünkü yani kabir orası sonuçta kök salacak. Ağaç doğru değildir. Dışarıda dikilir ama böyle arkadaşlar spontane gelişti. Böyle bir video oluyor artık. Ee, burada nergisler var. Bakın eşevera dikmişler. Esselamu aleyküm ey ehli kubur. Rabbim rahmet eylesin. Bakın çok güzel. Böyle sarı çiçek koymuşlar. Hani var ya ilahi sordum sarı çiçeğe. Annem babam var mıdır? Çiçek eydir derviş baba. Annem babam topraktır. Şöyle bayrağı da göstereyim. Bir de burada şey var, deprem şeydi. Depremde vefat eden milletvekili. Yine köylümüz, akrabalardan. Burası halamın oğlunun oğlu ve halamın gelini. Burası böyle özel yapmış kendine kabristan. Burada vefat etmekteler. Burada kim var? Bir dakika. Ay, halam mı burada? Bak ben onu bilmiyorum ha. Dikkat et. Burada ama halam yok. Ee, Hediye Cemre, e, onun gelini. Melek Sönmez, ben onu bilmiyorum. Sönmez Işık, bunu bilmiyorum. Neyse onları şey yapmak zorunda değilim zaten de. Şöyle bir geçeyim. Halam, halam nerede acaba? Halam daha önce vefat etti herhalde. Evet, daha önce zaten vefat etmişti. Evet arkadaşlar, on sekizinci ve on dokuzuncu dönem Kocaeli Milletvekili olarak Alaaddin Kurt, e, Köprübaşı'ndandır, Trabzon Sürmene. E, depremde şehit oldular. İzmit'teydiler. Kocaeli Milletvekili İzmit'teydiler. Kendisi burada. Burada da eşi, bir de oğlu olacak. Ha, oğlu. Evet. Ee, bir dakika, oğlu bu değil. Şu arkada herhalde. yetmiş altı doğumu, doksan dokuzda. Evet. Bali Bey Kurt adı. O e, kaç yaşındaydı ya? yirmi üç mü? yirmi bir mi? Çok üzülmüştüm ya. Çok çok. Rabbim, çok kötü olaylar oluyor ya. E, kaç yaşında oluyor? yetmiş altı doğumlu, seksen, on dokuz oradan, dört oradan. yirmi üç yaşında ya. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Rabbim mekanlarını cennet etsin. Bakın bahçe külü dayanıklı, bakım ister ama hani böyle budanıp üstten budanması gerekiyor. Bakın alttan yeni şeyler zaten geliyor bu türlerde. Papatya aslında çok, kış papatyası daha dayanıklı ama çok zirai donda şöyle hasar görebiliyor biraz.
E, bu sefer güzel yapmamışlar. Aslında şeyler vardı, e, begonyalar vardı renkli renkli. Bilmiyorum. Böyle çuhalar dikmişler. Böyle daha ötelere gitmeye gerek var mı? Yani yok arkadaşlar. Kimisi agave dikmiş. Şöyle. Evet. Burası Dedeoğlu kabristanı. Yine halamın kızı orada ve torunu da vefat etti yirmi bir yaşında. Aynı kabre gömüldüler arkadaşlar belli bir zaman sonra. E, iki bin yılında kanserden vefat etti Ayşe abla, halamın kızı. Onun da kızının kızı oluyor. Kanserdi. E, yirmi dört yılında kaç doğumlu? yirmi üç yaşında. Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Evet, benden önce gelmiş, ziyaret etmiş muhakkak, böyle buğday falan veriyor. Böyle. Orada yasını devam ettiriyor işte arkadaşlar. Yalnız şunu söyleyeceğim. Ha, bu cuma saatinde şu motorun çalışması çok yanlış. Bunu söylemek lazım, bildirmek lazım. Ee, özellikle cuma çok rahatsız edici bir gürültü oluyor. Mezarlık görevlileri, yani peyzaj, e, otları kesiyorlar ama bu saatte olmamalı. Böyle. Burada da yine torunlar var arkadaşlar. Akraba, amca, amcamın kızının oğlu Haluk beş yaşlarındaydı. Kuyuya düştü, vefat etti. Bu ölü doğdu zannedersem ya da doğdu öldü. Yine amcamın kızının kızı. Bu ise yine diğer amcamın, e, amcamın kızının oğlu on yedi yaşında. on yedi miydi? altmış sekiz doğumlu, on dokuz yaşında Almanya'da trafik kazası geçirdi. Böyle büyük bir olay olmuştu seksen altı yılında. Öyle işte hayat, bilemezsin kim ne zaman. Kimisi çok genç uçup gidiyor. Kimisi e, evet uzun yaşıyor ama ne kadar uzun da olsa gerçekten e, kolay değil kaybetmek. Böyle Rabbim tüm gelmiş geçmişlerimizin ruhlarına e, okunan dualar illaki gidiyor. Rabbim mekanları cennet olsun. Şu anda dua ediyor. Ben de duaya katılayım arkadaşlar. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, inşallah Ramazan-ı Şerif güzel geçer. Hayırlarla dolu geçer. Amellerle, güzel ibadetlerle dolu geçer.
ومولانا واهدنا ووفقنا للحق إلى طريق المستقيم ببركة ختم القرآن العظيم.
Amin.
واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
Ya Rabbel Alemin, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle.
Amin.
Hasreten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
İlk Peygamber Hazreti Adem aleyhisselam ve diğer peygamberlerimizin ruhlarına hediye eyledik, sen Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bütün din kardeşlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, kabirleri toprak ile yeksan olmuş bütün din kardeşlerimizin, bütün mümin müminatın ruhlarını hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu mezarlıkta yatan tüm din kardeşlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hasreten mezarı başında bulunduğumuz Hüseyin Malkoç babamızın ruhuna hediye ediyoruz.
Ah babacığım.
Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu kabristanda yatan tüm akrabalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, amcalarımızın ve diğer bütün yakınlarımızın ruhlarını hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Diğer mezarlıklarda bulunan yakınlarımızın ruhlarına hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi, bütün İslam beldelerini kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, dualarımızı camide yapılan, Mina'da yapılan, Müzdelife'de yapılan, Arafat'ta yapılan, Medine-i Münevvere'de yapılan dua, dualarımızı destekle eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, tüm geçmişlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah kabul etsin inşallah. Evet arkadaşlar, dua da yapıldı.
Orada Kur'an okunuyor yani. Madem Kur'an okunuyor.
Ee, böyle spontane bir video oldu.
Bir şey
Spontane geldi. Ablamları beklemiyordum. Ee, böyle soranlar da olduğu için dedim çiçekler ne durumda merak edenler vardı. Böyle bir çekeyim dedim. Böyle bir video oldu. Allah cümlemizin gelmiş geçmişlerine rahmet eylesin. İnşallah hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bol ibadetli, dualı, e, güzel Ramazanınız geçer inşallah. Şöyle bebeciğimin kabriyle beraber. Ha? Evet. Şey diyor Ayşe ablanın oğlu. İşte kimisi küçücük bebek, kimisi beş yaşında, kimisi on dokuz yaşında. Bu hep iç içe olan şeyler. Allah'ım herkesin imtihanını farklı farklı yapıyor böyle. Ve kabir ziyareti iyidir. Ama ibret almak için arkadaşlar, ibret için kabir ziyareti yapmak lazım. Ben de çok merak ederim. Özellikle tarihlere çok bakarım. Kaç yaşındaydı? Nasıl vefat etti falan. Tanıdık var mı? Bu mezarlıkta çok tanıdık var. Gebze, Gebze'de yaşayan çok tanıdıklarımız var.
Burası aile kabristanı ama yani halalarım falan yukarıda, diğer e, akrabalar, köylüler falan hep e, var burada. Bazen gezip okuyup böyle işte okuya okuya gezeriz arkadaşlar. Babacığım da böyle sıraya girdi. Canım babam benim. Babam bu yeri kendisi tespit etti. Yani daha öncesinde hatta video var. Geldi abimlerle. Böyle e, bastonu da vardı. Şurası diye benim dedi. Onun yanında annem için gösterdi. Bu şekilde Rabbim gani gani rahmet eylesin, mekanlarını cennet etsin hepsinin. Bizden yapacak şey onlara en güzel hediye böyle iyilik yapmak, hayır hasenat yapmak, onların ruhu için sadaka vermek, e, onların ruhu için ve böyle e, belli günlerde daha makbul tabii ki pazartesi, perşembe, cuma gibi e, Kur'an okuyup göndermek. Şimdi böyle bir cuma e, ziyareti gerçekleştirip geçen hafta gelemedim. Burası yüksek don, bayağı bir don. O yüzden gelmedim. Böyle bir e, kabir ziyareti oldu. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar hayırlı Ramazanlar.